Merhabalar, ben Fulya, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim limonlu cheesecake olacak. İlk defa yapanlar hiç korkmasın, gerçekten çok basit ve pratik bir tarif aslında. Sadece birkaç dikkat edilmesi gereken püf noktası var. Onlardan ilkiyle başlıyorum. Çember kalıp kullanacağım, e, kelepçeli kalıp kullanacağım. Kalıbın altına yağlı kağıt koydum. Şimdi iç kenarlarını yağlayacağım ve iç kenarlarına da yağlı kağıt koyacağım. Yapışması için yağ sürüyorum bu arada. Bu da cheesecake'imizin beyaz kalmasını sağlayacak. Normalde dış tarafına da alüminyum folyo sarıyordum ama e, içine yağlı kağıt koyduğunuz zaman dış tarafa bir şey sarmadan da pişirdiğinizde e, kenarları beyaz kalıyor. Hiç yanmıyor. Tabii ki süreye de dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle güzelce yağlıyorum kalıbımın kenarlarını. Normalde yirmi altı santime yapıyordum ben bu tarifi. Onda biraz geniş ve ince oluyor. Daha yüksek olmasını istediğim için bu sefer yirmi santimlik bir kalıp kullanacağım. Şöyle yağladığım kenarlara yağlı kağıt yerleştiriyorum. Bu şekilde hiç açılmadan kalıyor yağlı kağıtlar pişene kadar. Artık yapmaya geçebilirim. Kalıbımı hazırladıktan sonra bisküvilerimi rondodan geçirerek başlayacağım. yüz gram kadar tereyağım var. Onu eriteceğim ve bisküvilerle karıştıracağım. Bu aşamada bisküvileri rondoda çekerken içine bir iki yemek kaşığı fındık ekleyebilirsiniz. Çok yakışıyor. Ben bu sefer koymadım. Bazen koyuyorum eğer evde varsa. Fındık koyarsam da tereyağını birazcık azaltıyorum. Şöyle bisküviler ve tereyağını güzelce karıştıracağım. Özdeşleşene kadar. Ondan sonra da kalıbın tabana, tabanına bastıracağım. Bu kısmı zaten çok basit. Aslında tüm kısımları basit ama dediğim gibi birkaç püf noktası var. Mesela piştikten sonra fırından çıkarmamak gibi. Onlardan da bahsedeceğim ileride. Şöyle bisküvilerimi kalıbın alt kısmına koydum. Şimdi önce kaşıkla şöyle yayacağım. Ondan sonra da bir çay bardağı yardımıyla güzelce bastıracağım. Tamamen sertleşsin diye. Ondan sonra da buzdolabına alacağım. Vaktim varsa kırk dakika kadar mutlaka bekletiyorum. Vaktim yoksa dondurucuya atıyorum. Orada bir yirmi yirmi beş dakika bekletiyorum. Ama acele etmeyin bence. Böyle güzel cheesecake'iniz olsun. Şöyle güzelce bastıra bastıra hazırladım tabanımı. Artık bunu buzdolabına alabilirim ve kremamı yapmaya geçebilirim. Bu arada aklımdayken söylemek istiyorum. Cheesecake'im piştikten sonra göstermedim çünkü fırını açmadım. Sadece çok çok hafif araladım. Açtığınız zaman çatlayabiliyor. Daha önce, e, tecrübe ettiğim için biliyorum. Bir kere daha video çekerken fırından çıkarmıştım göstermek için böyle bir dakikalık. Geri koymuştum ve çatlamıştı. Burada kremamı hazırlayacağım. altı yüz gram labnem var. İçine altı yemek kaşığı şeker ekledim. Bunu güzelce çırpacağım şimdi. Ee, ben böyle el çırpıcısıyla yaptım yumurtaları koyana kadar. Çünkü bu kremayı çok fazla çırpmamak gerekiyor. Karışana kadar çırpmanız yeterli geliyor.
Labne ve şekeri çırptıktan sonra şimdi yavaş yavaş diğer malzemeleri ekleyebilirim. Bir paket kremam var, onu ekliyorum. Bu arada malzemelerimin hepsi oda sıcaklığında. E, labne yerine isterseniz mascarpone kullanabilirsiniz. Süzme yoğurt kullanabilirsiniz yarı yarıya, mesela ben bazen öyle yapıyorum. Güzel oluyor. Şimdi e, iki buçuk yemek kaşığı dolusu nişasta koyuyorum tepeleme. Bir paket de vanilya ekliyorum. Bunu da gene karıştıracağım tamamen homojen bir kıvam alana kadar. Ondan sonra yumurtalarımı ekleyeceğim içine tek tek. Bu arada e, malzemelerin hepsini ve yapılışı videonun altına açıklama kısmına ekleyeceğim. Unuttuğum bir şey olursa söylemeyi onu da yazarım. Oraya da mutlaka göz atın. Yumurtaları tek tek koyup çırpacağım. E, hepsini bir arada koymuyorum. Buna da dikkat edin lütfen. Bu arada fırınımı yüz yetmiş beş derecede alt üst ayarda ısınması için açtım. En alt rafa bir tepsi koydum, fırın tepsisi ve o tepsinin içini de suyla doldurdum. Normal suyla, oda sıcaklığında suyla. Bu da yine cheesecake'imizin çatlamasını önlemek için. O koyduğum su fırının içinin nemli kalmasını sağlayacak. Cheesecake'im kurumayacak, çatlamayacak. Şöyle yumurtaları tek tek çırpıyorum. Dediğim gibi karışana kadar çırpmanız yeterli. Çok uzun çırpmıyoruz. Artık üçüncü yumurtamı da ekleyip çırpabilirim ve kremam böylelikle hazır olmuş olacak. Baştan söylediğim gibi en önemli püf noktası piştiğinde fırından almamak. Piştiğini nasıl anlıyoruz? Bir otuz beş kırk dakika sonra e, fırını şöyle çok az açıp hemen hızlıca kontrol ediyorum ben. Hatta fırını sallayabilirsem sallıyorum. Bakıyorum eğer kenarları sallanmıyorsa, ortası çok hafif sallanıyorsa cheesecake'imin, o zaman olmuş demektir. O bekledikçe kıvam alacaktır. Pişmedi zannetmeyin ve çok uzun pişirmeyin lütfen. O zaman çünkü kıvamı güzel olmaz. Benimki tam kaç dakikada pişti onu da söyleyeceğim. Bazen videolarda çok konuştuğunuz diyenler oluyor ama cheesecake bence her şeyinin anlatılması gereken bir video. Özellikle ilk yapanlar için. O yüzden biraz fazla konuştum. Kusura bakmayın. Kalıbımı dolaptan çıkardım. Kremamı ekledim. Şimdi ısıttığım yüz yetmiş beş derecedeki fırına yolluyorum. Dediğim gibi kapağını hiç açmadan pişireceğim. Ondan sonra da sosumu hazırlayıp dökeceğim. Sos malzemelerinin hepsini karıştıracağım. Ondan sonra ocağa alacağım. Devamlı karıştırarak üstü göz göz olana kadar, kıvam alana kadar pişireceğim. Bu arada benim cheesecake'im pişti. E, hatta biraz da soğudu. Sosu öyle hazırlamaya geçtim. Tam kırk iki kırk üç dakika sürdü pişmesi. Lütfen siz de otuz beş dakikadan sonra kontrol edin. Çünkü fırının performansına göre de, e, süresi değişebilir. Dediğim gibi ortası hafif sallanıyorsa pişmiştir. Fırının kapağını çok az aralayın. Ben araya böyle bir tahta kaşık sıkıştırıyorum. Fırını aralayıp o şekilde bir iki saat bekletiyorum. Sonra tezgahın üzerine alıyorum. Orada da bekletiyorum iyice soğuyana kadar ve sonra sosunu döküyorum. Sosum şu anda hazır.
Kıvam aldığında hemen ocaktan aldım. Sosu da çok soğutmayın. Ilıdıktan sonra hemen dökün. Çünkü çok soğuttuğunuz zaman biraz katılaşabilir ve şekil vermek, düzeltmek zorlaşabilir. Şöyle ılıdıktan hemen sonra sosumu da döküyorum cheesecake'imin üstüne. Gördüğünüz gibi hiç üstü yanmadı. E, rengi oldukça beyaz. Kenarları da öyle, onu da göreceksiniz. Şöyle sosumu güzelce yayıyorum hızlıca. Ondan sonra artık dolaba alabilirim. Dediğim gibi bütün püf noktalarını videonun altındaki açıklama kısmına tekrar yazacağım. Oradan okuyabilirsiniz. Hiç korkulacak bir tarif değil. Oldukça kolay. Sadece dikkat etmeniz gereken birkaç şey var, o kadar. Sosunu döküp buzdolabına aldıktan sonra isterseniz birkaç saat soğuduktan sonra servis edebilirsiniz. Ama bence cheesecake bir gün durduğunda buzdolabında daha güzel bir sonuç veriyor. Hem kıvam hem tat olarak. O yüzden ben bir gece e, buzdolabında bekleteceğim. Size ertesi günkü halinde hemen gösteriyorum. Bu arada kızlarım dediler ki beraber süsleyelim mi? Ben de tamam demiştim. Neyle süsleyeceğim dediler. Fıstıkla, limonla falan demiştim. Kenarlarındaki fıstıkları onlar benden habersiz dökmüşler. Ama olsun, çok güzel olmuş. Ortasına azıcık fıstık koydum, limon koydum. Böyle servis edeceğim. Süsleme tamamen zevkinize kalmış. Siz eminim daha güzelini yaparsınız. Benim süsleme kısmında zaten bir iddiam yok hiçbir zaman. Şimdi kalıbı da açtım. Kenarını da gösteriyorum size. Oldukça beyaz, tam olması gerektiği gibi. Artık dilimleyip içini de gösterip servis edebilirim. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'da bunu seneler önce paylaştım. Ara ara paylaşıyorum. Gerçekten çok denendi. Çok beğenildi. Yani güvenle, böyle gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir tarif. Beni orada da takip etmek isterseniz Happyfoodss olarak bulabilirsiniz. Denerseniz mutlaka yorum bekliyorum bu arada. Şöyle hemen içini de gösteriyorum. Çatlamadan patlamadan nefis bir cheesecake'imiz oldu. Tadı da gerçekten çok güzel. Sosuna bu arada zerdeçal koyuyoruz ya, onu söylemeyi unuttum. O tadını değiştirmiyor. Çünkü çay kaşığının ucuyla koyuyoruz. Korkmadan koyabilirsiniz. Koymak istemezseniz koymayın ama rengi açık olacaktır. Bazı soslara yumurta sarısı koyuyorlar renk vermesi için. Ben tercih etmiyorum sosta yumurta sarısını bu tarifte. Misafirlerim için yapmıştım. Onlar da çok beğendiler. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Yeni tariflerde görüşünceye kadar hoşça kalın.